Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Türkiye hamleyi yaptı. Sonrasında Amerika'dan kritik açıklama geldi. Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Türkiye ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'e Karadeniz Tahıl Koridoru'nun yeniden açılması için gösterdiği çabadan dolayı minnettar olduklarını belirtti. Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken, dünya Moskova'nın Ukrayna'ya karşı savaşında insanların açlığını silah olarak kullanmayı birkaç haftada bir hatırlatmak durumunda kalmamalı dedi. Blinken, Washington'da İngiltere Dışişleri Bakanı ile görüşmesinin ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Görüşmede Ukrayna-Rusya savaşı, Çin'le rekabet, bölgesel ve küresel güvenlik konularını ele aldıklarını belirten Blinken, ayrıca Karadeniz tahıl girişiminin uzatılması ve kapsamının genişletilmesine duyulan acil ihtiyacı görüştük dedi. Blinken son günlerde Rusya yeniden Ukrayna limanlarına gemilerin gitmesini engelleyerek dünya pazarına, Afrika, Orta Doğu ve dünya genelinde gıdaya ihtiyacı olan insanlara giden gıda miktarını azaltan sinik eyleme geri döndü. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri ve Türkiye'deki meslektaşlarımıza çıkmazı kırmak için yorulmaksızın gösterdikleri çaba için minnettarız. Dünya Moskova'nın Ukrayna'ya karşı savaşında insanların açlığını silah olarak kullanmamayı birkaç haftada bir hatırlatmak durumunda kalmamalı dedi. Ukrayna'nın yeniden yapılandırmadan sorumlu bakanlığı tarafından Rusya'nın gelen yeni gemiler için kayıt oluşturmayı reddettiği ve Karadeniz'deki tahıl koridoruna yönelik anlaşmayı durdurduğunu açıklamıştı. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları konuya ilişkin yaptığı değerlendirmede Türkiye'nin girişimleri sonucu denetimlerin yeniden başladığını ve tahıl koridorunun yeniden işler hale getirildiğini bildirmişti.